Evet, Kayradiamondcraft'a hoş geldiniz. Bugün size bu arabaların göstereceğim. Biraz değişik bir video olacak. Başlayalım. Önce Şimşek McQueen kırmızı. Güzel. Şöyle yandan görünüşü. Arka tarafı. Üstten görünüşü ve Şimşek McQueen bu kadardı. Sonraki arabamıza geçelim. İşte böyle bir araba. Adını bilmiyorum. Yan tarafı, arka tarafı ve üstten görünüşü. Evet. Mavi, adını bilmiyorum yine. 93 numara. Ön tarafı. Oradan koyu mavi gibi görünüyor ama gerçek rengi turkuaz gibi bir şey. Şöyle yan tarafı, arka tarafı, üstten görünüşü ve sonraki arabamıza geçelim. Ve yine 86 numara, arabalar 1'de olan, seyredenler hatırlıyordur. Ön yandan görünüşü böyle 86 numara, arkadan görünüşü ve üstten görünüşü.
Evet. Bu da Arabalar 2'den Grem diye bir şeydi sanırım, Gremlinlerden. Arabalar 2'yi seyreden hatırlar. Yandan görünüşü. Arkadan görünüşü. Külüstürlerden birisi. Böyle üstten görünüşü. Sonraki arabamız. İşte bu. Önden görünüşü. Yandan görünüşü 121 numara. Arkadan görünüşü ve üstten görünüşü. Evet, Kayradiamondcraft'tan yine bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.